Keyifli Sofram mutfağından merhabalar. Bugün mutfağımda yazın en güzel zeytinyağlılarından taze fasulye dizme hazırlıyorum. Gerek görseli gerekse lezzetiyle zeytinyağlıların şahı yaz yemeği olacak. Zeytinyağlı taze fasulye dizmesi için malzemelerimiz yedi yüz elli gram taze fasulye, ben çalı fasulye kullandım. Bir büyük soğan, iki adet domates, bir havuç, bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ, dört diş sarımsak kullanacağım. Taze fasulyeleri ayıklayıp yıkadım. ikiye üçe bölerek ortadan da ikiye böldüm. Şöyle şu şekilde eşit parçalara bölerek hazırladım. Zaman kaybı olmaması açısından. Şimdi bütün sebzelerimi julyen doğrayacağım. Şöyle bir tabak ayarladım. Oraya alacağım. Havucu da böleceğim uzun parçalara. Domatesleri de şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle büyük dilimler halinde doğrayacağım. Dizmeye başlıyoruz. Şöyle fasulyelerimizi karıştırmadan pişireceğim için hepsini böyle eşit şekilde dizmeye çalışacağım. Görseli şahane, lezzeti de bir o kadar güzel bir yaz yemeği. Tencereye dizdikten sonra ocağa koyup pişireceksiniz. Kendiliğinden pişecek. Karıştırmaya, kavurmaya gerek kalmadan. Araya soğanlarımı küp küp de doğrayabilirsiniz ama ben bütün sebzelerin eşit ölçüde olmasını seviyorum yemeklerde. Görseli oldukça güzel oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Evet, aralarına domates, domatesin suyuyla havuç da bir tatlılık veriyor. Aralıklı olarak bu şekilde dizseniz yeterli. Sarımsakları şöyle aralara koyuyorum. Bir tuzunu serpiyorum. Bir yemek kaşığı tuzum vardı. Bu tamamen size kalmış. Kesme şeker kullanmıyorum. Aldığımız zeytinyağlarının asit oranı belli. Çok fazla gerek kalmıyor. Havuç da kullandığım için bir çay bardağı kadar. Bu da tamamen size kalmış. Yani diyet yapıyorsunuzdur, yağlı sevmiyorsunuzdur. Daha az da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Evet, bu şekilde zeytinyağı da serpiştirip şimdi ocağa alacağım. Bir su bardağı kadar suyum var. Suyu da ilave edeceğim. Kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Kapağını kapatıp yaklaşık kırk dakika kadar bir sürede pişireceğim. yirmi dakika sonra size göstermek istiyorum. Yemeğimiz bu şekilde pişiyor. Suyu da var hala. Bir yirmi dakika daha pişireceğim. Yemeğimiz elli dakikada pişti. Suyunu tamamen çekti. Servise hazır. Dinlendirip servise alacağım. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.